Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimize hoş geldiniz. İlk önce malzememizi sayalım. Bir kase, bir kase de su, biraz karabiber, biraz da el sabunu. Şimdi ilk önce suyumuzu alıyoruz ve içine böyle döküyoruz. Evet, içine döktük. Şimdi şöyle elimizle karabiberimizi alacağız. Şöyle farklı yerlere atacağız. Şöyle biraz daha atalım. Evet. Biraz daha alıyoruz. Alıyoruz, alıyoruz, atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz. Son bir kez daha atalım. Şöyle. Evet. Şimdi parmağımızı el sabunumuza batırdık. Şimdi bakalım ne olacak. Bakın, deneyimiz çok güzel şey yarıyor. Evet, bu deneyimiz bu kadardı. Şimdi son bir kez yapalım. Şöyle boink. Evet, böyle deneyler için beni takip etmeyi unutmayın. Bay bayın.